Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde elektriksel kuvvetle ilgili soru çözümü yapacağız. Birinci soruya bakalım. Birinci şekilde cisimlerin birbirine uyguladığı kuvvet F1, ikinci şekilde F2 ise bunların oranı nedir diye sormuş. Kuvvetin büyüklüğünü nasıl buluyorduk? Ortamın özelliğine bağlı. Yüklerin çarpımı ile doğru orantılı 2Q çarpı Q bölü aradaki uzaklığın karesi ile ters orantılıydı. İkinci şekle baktığımızda F2 eşittir. Ortamın özelliğine bağlı. Yüklerin çarpımı ile doğru orantılı. Aradaki uzaklığın karesi ile ters orantılı. Dikkat ettiyseniz eksiyi almıyorum çünkü eksi kuvvetin yönünü belirtmek için kullanılır. Bu durumda birinci kuvvet 2 ile doğru orantılı. Aynen yazıyorum. İkinci kuvvet de 3 bölü 2 ile 4 ile 2'yi sadeleştirdiğimde burada 2 kalır. 3 bölü 2 ile orantılı. Ters çevirip çarparsam bu durumda cevap 4 bölü 3 olacaktır. İkinci soruya bakalım arkadaşlar. Cisimler bu şekildeyken aralarındaki çekme kuvvetinin büyüklüğü F. Küreler yüklerini kaybetmeyecek şekilde birbirine dokundurulup aynı konuma konulduğunda birbirlerine uyguladıkları kuvvetin büyüklüğü kaç F olur diyor. Şu durumdayken kuvvetin büyüklüğüne F demiş. Önce bir F'in büyüklüğünü bulalım. Yükleri 6'ya 2 K çarpı 6Q çarpı 2Q bölü aradaki uzaklığın karesi D kare. Son durumda bunlar birbirine dokunduruldukları zaman toplam yüküm ne kadar bakalım. Eksi 6Q artı 2Q daha eksi 4Q. 3'e 1 şeklinde paylaştırırsam bunun yükü eksi 3 olacak. X'in yükü. Y'nin yükü de ne olacaktır? Eksi 1 olacaktır. Bu durumda etki eden kuvveti bulalım. Buna F üssü diyecek olursam F üssü eşittir K çarpı yüklerin çarpımı ile doğru orantılı 3Q çarpı eksi 1Q şu Q bölü aradaki uzaklığın karesi. Kuvvetimiz önce 12 ile orantılıydı. Son durumda 3 ile orantılı, yani 4'te 1'ine inmiş. Demek ki son kuvvetimiz 1 bölü 4 F olmalı. Üçüncü soruya baktığımızda 2Q ile 2Q arasındaki kuvvet F1, eksi Q ile eksi Q arasında F2, 2Q eksi 4Q arasında F3. Bunlar arasındaki ilişkiyi bize sormuş. F1'i bulalım. K çarpı 2Q çarpı 2Q bölü D kare. F2'yi yazdığımızda şuraya yazayım onu da. K çarpı yüklerin çarpımı ile doğru orantılı aradaki uzaklığın karesi D kare bölü 4 ile Ters orantılı olacak. Bu da 4 ile orantılı olmuş olur. F3 kuvvetine baktığımızda F3'ü de şuraya yazalım. K çarpı yüklerin çarpımı ile doğru orantılı 2Q ve 4Q. Aradaki uzaklığın karesi 2D'nin karesi 4D kare. Bu da 2 ile orantılı. Bu durumda birincisi de 4'tü. 2 de ikinci kuvvette 4. 1 ve 2 eşit. Üçüncü kuvvetten büyük olacaklar. Dördüncü soruya baktığımızda artı Q yükünü nereye bırakırsak serbest hareketsiz kalır diye sormuş. Zıt işaretli oldukları için aradaki bir noktaya bıraktığımda dengede kalmayacaktır. Büyük olanın dışında da dengede kalmaz. Küçük olanın dışında bıraktığımızda ne olur? Dengede kalır. Artı Q yükü. Eksi 2Q bunu kendine doğru çeker. FL. Artı 8Q bunu iter. FK. Bu ikisi eşit olduğu durumda ne yapacaktır? Dengede kalacaktır. Bu ikisini eşitleyelim. Şu uzaklığa önce x diyelim. Bu uzaklığı bizden soruyor. L'nin buna uyguladığı kuvvet K çarpı 2Q çarpı Q bölü x kare eşittir. K'nın buna uyguladığı kuvvet K çarpı 8Q çarpı Q bölü aradaki uzaklığımız 2D artı x olacaktır. Bu ifadenin karesi. Sadeleştirmeleri yaparsak Q'lar ve K'lar gitti. 2 ile 8 de sadeleştiğinde burada 4 kalacak. İki tarafın kökünü aldığım zaman 1 bölü x eşittir 2 bölü 2D artı x olacak. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsam 2x eşittir 2D artı x. X'i buraya attığımızda x eşittir ne olacaktır? 2D olacaktır. Beşinci soruda bizden ne istiyor bakalım. Y cismi serbest bırakıldığında bu şekilde dengede kalıyormuş. X ve Z'nin yüklerinin oranı nedir diye bize soruyor. Eğer ki X Y'yi kendisine doğru çekiyorsa Z de Y'yi ne yapmalı? Kendisine doğru aynı büyüklükte çekmeli ve bu ikisi birbirine eşit olmalı. X'in Y'ye uyguladığı kuvvet K çarpı Qx çarpı Qy bölü 3D'nin karesi yani 9D kare eşit olmalı. Z'nin Y'ye uyguladığı kuvvet K çarpı Q Z çarpı Q Y bölü aradaki uzaklığın 2D'nin karesi yani 4D kare. Buradan K'lar, QY'ler, D kareler gidiyor.
Qx bölü QZ oranı 9 bölü 4 olarak buluruz. Altıncı soruda yine farklı yükler vermiş. Aradaki eksi Q yüklü cisim serbest bırakılırsa hangi yöne hareket eder diye bize soruyor. Eksi 2Q'dan başlayalım. Eksi 2Q bunu ne yapacaktır? Aşağı doğru itecektir. Büyüklüğü ise K çarpı eksi işareti dikkate almıyorum. 2Q çarpı Q bölü 2, aradaki uzaklık 2D alalım. 2D'nin karesi 4D kare. 1 bölü 2F yani F bölü 2 diyebiliriz buna. Bu yönde F bölü 2. F bölü 2. Bunu aldım. Eksi Q yükünün uyguladığı kuvvet eksi Q bunu ne yapacaktır? Bu yönde itecektir. K çarpı Q çarpı Q bölü 2D'nin karesi 4D kare. Bu da F bölü 4 olur. Bu yönde F bölü 4 olacak. Bunu da buldum. 2Q'nun uyguladığı kuvveti bulalım. 2Q kendisine doğru çekecektir. K çarpı 2Q çarpı Q bölü aradaki uzaklık 2D karesi 4D kare olacak. F bölü 2 olacak. 2Q bunu kendisine doğru F bölü 2 ile çekecek. Bunun da etkisini yazmış olduk. 3Q'yu bulalım. K çarpı 3Q çarpı Q bölü 2D'nin karesi 4D kare. Artı olduğu için bunu kendisine doğru 3 bölü 4F ile çeker. Dikkat ettiysek arkadaşlar bu ikisinin toplamı 1F. Bu ikisinin toplamı da 1F. F bölü 2 F bölü 2. Yani şu iki kuvvet eşit olursa bu ikisinin bileşkesi tam 4 yönünde olur. Ve cisim 4 yönde harekete geçer. Gelelim 7. sorumuza. Artı Q, artı Q ve eksi Q yükleri var. Eksi Q yükü ile ilgili K noktasından serbest bırakılırsa bir yönünde hızlanan hareket yapar diyor. Artı Q kendisine doğru çekecek. Artı Q da kendisine doğru çekecek. Bu kuvvetler eşit olursa bileşkesi tam bir yönünde olur ve bir yönünde hızlanır. L noktasından serbest bırakılırsa hareketsiz kalır demiş. Eksi Q yükü burada olsaydı iki taraftan eşit büyüklükte kuvvetle çekileceğinden hareketsiz kalır, yani dengede kalırdı. M noktasından serbest bırakılırsa, M noktasından serbest bırakıldığı durumda ise artı Q kendisine doğru çekecek, artı Q da kendisine doğru çekecek. Bileşke kuvvet aşağı yönlü olduğundan iki yönünde değil ters yönde harekete geçer. Bundan dolayı cevabımız 1 ve 2 olacak.
8. soruya baktığımızda yüklü cisimler bu şekilde asılı ve dengede kalmış. T'yi bulmak istiyoruz. Bunlardan hangisine ihtiyacımız var bakalım. Bunlar birbirini anlaşılıyor ki itiyorlar F kuvvetiyle. Aşağı doğru da ne var? M, G var. Bu yönde de T var. Burayı teta olarak vermişse şu açıda teta olacak. Düşeyle yaptığı açı. T'nin yukarı yönlü bileşeni MG'ye eşit. G'yi vermediği için bulamayız. T'nin yatay yöndeki bileşeni bu yöndeki bileşeni de F'e eşit. Buradan bakalım. Yatay yöndeki bileşen komşu olmadığı için sinüsle çarpılarak bulunur. T çarpı sinüs alfa, sinüs teta eşittir F. T'yi bilmek için teta açısına ve F kuvvetine ihtiyacımız var. 3 farklı yük bu şekilde yerleştirilmiş. Eksi Q'nun buna uyguladığı kuvvet F demiş soruda. Eksi Q bunu kendisine doğru çeker. Bu durumda buna etki eden toplam kuvveti bize soruyor. Eksi Q F ile çekiyorsa artı 2Q bunu ne yapacak? İtecek. Değişen burada sadece yükün iki katına çıkması, bir de işaret. İşaretten dolayı kuvvet itiyor. Yükün büyüklüğü iki katına çıkarsa kuvvet de iki katına çıkar. Bu yönde 2F'lik bir kuvvet oluşur. Aralarındaki açı burası 60 derece ise burası da ne olmalı? 120 derece olmalı. Burada özel durum var. 2F'i biz F artı F olarak düşünürsek şu F'in birisi ile bu birbirine eşit. Eşit iken aradaki açı 120 derece ise bileşkeleri tam açı ortay yönünde bir tanesine eşit olur. Bu durumda geriye bu bir F ile bir F kaldı. Aradaki açıda ne oldu? 60 derece. Yine özel durum. İkisi birbirine eşitken aradaki açı 60 derece ise bileşke bir tanesinin kök 3 katıdır. 10. soru yine klasik bir kuvvet sorusu. X bunu ya bu doğrultuda iter ya da bu yönde çeker. Y ise yine ya kendisine doğru çekecek ya da itecek. F kuvvetine baktığımızda bu yöndeki kuvvet ile bu yöndeki kuvvetin arasında bileşke kuvvet 2 etki eden iki kuvvetin arasında kalmalı. Demek ki Y bunu ne yapmalı? İtmeli. X de bunu ne yapmalı yine? İtmeli. Peki kuvvetlerin büyüklükleri ne kadar olmalı? Bunu şu şekilde anlıyorum. X'in uyguladığı kuvvet bu doğrultuda olduğu için Y'nin uyguladığı kuvvet öyle bir büyüklükte seçmeliyim ki ucuna Bir köşegen eklediğimde F kuvvetini elde edeyim. Verilen yönde bir köşegen eklediğimde ne yapmalıyım? F kuvvetini elde etmeliyim. Demek ki Y'nin uyguladığı kuvvetle ne olmalı? 3 birim olmalı. X'in uyguladığı kuvvette bir köşegen olmalı. Şimdi X'in uyguladığı kuvveti yazabilirim. K çarpı Qx çarpı Q bölü aradaki uzaklık D kök 2 dersem 2D kök 2'nin karesi eşit olmalı. Ne olmalı? F kök 2 olmalı. Uyguladığı kuvvet bu şekilde. Peki Y'nin uyguladığı kuvveti yazacak olursam K çarpı Qy çarpı Q bölü aradaki uzaklık 2D karesi ne olacaktır? 4D kare eşittir. Uyguladığı kuvveti de ne demiştim? 3 birim yani 3F diyebilirim. Taraf tarafa oranladığımda K'lar ve Q'lar gitsin. Şu D kareler de gidecek. Birinci ifadeden Qx bölü 2 kök 2'nin karesi 8 gelecek. Burada ise Qy bölü 4'ün kare 4'ten dolayı ne yapmalıyım? Ters çevirdiğimde 4 bölü Qy eşittir kök 2 bölü 3 olmalı. 4 ile 8 sadeleşirse burada 2 kalır. Buradan cevabım 2 kök 2 bölü 3 geliyor. Yine benzer bir soru. X ve Y'nin Q'ya uyguladığı kuvvetlerin bileşkesi F. Bunu bileşenlere ayırırsam bu tarafa doğru bir birim, bu tarafa doğru da bir birim olmalı. Demek ki X'in ve Y'nin uyguladığı kuvvetlerin büyüklükleri birbirine eşit olmalı. X'in uyguladığı kuvvet K çarpı Qx Q bölü aradaki uzaklık 2D karesi 4D kare eşit olmalı. Y'nin uyguladığı kuvvetin büyüklüğüne K çarpı Qy çarpı Q bölü aradaki uzaklık 1D karesi D kare. İse Qx bölü Qy buradan ne geliyor arkadaşlar? 4 olarak bulmuş olurum. 12. soru. Yine cisimler iplerle asılmış. Şu durumdayken cisimler arasındaki ipte oluşan gerilme kuvvetinin büyüklüğü 2mg olarak verilmiş. Şu T'yi 2mg vermiş. Cisimlerin her birisinin kütlesi 1m. Y'ye etki eden kuvvetleri yazacak olursam aşağı doğru mg zaten kendi ağırlığı var. Yukarı doğru T var. Aşağı doğru ne var? X'in buna uyguladığı itme kuvveti. Elektriksel kuvvet. Bu 2mg ise demek ki elektriksel kuvvet 1mg. Yani şu durumdayken X Y'yi 1mg ile itmeli.
Yani K çarpı Q çarpı 3Q bölü D kare eşittir 1 mg olmalı ki ip gerilmesi 2 mg olsun. Peki cisimleri birbirine dokundurduğumuz zaman, dokundurulduktan sonra diyor, toplam yükümüz eksi 4. Özdeşse her birisi ne olacak? Eksi 2Q olacak. Bu durumdayken oluşan itme kuvvetine kadar yine aynı yüklü oldukları için itecekler. K çarpı 2Q çarpı 2Q bölü D kare eşittir ne olmalıdır bu ifade? 3'ü buraya attığım zaman mg bölü 3 oluyor. Şu bilinmeyen ifade mg bölü 3 ise 4 mg bölü 3 elde ederim. Demek ki cisimler dokunduğunda birbirlerini bu büyüklükteki bir elektriksel kuvvetle itecekler. Bir de Y'nin ağırlığı var. İp gerilmesi bu durumda ne olacak? Y'nin ağırlığı artı elektriksel kuvvet. Buradan arkadaşlar 7 bölü 3 mg'yi bulurum. Son sorumuza bakalım. Burada torktan faydalanmamız gerekiyor. Bu nokta etrafında dönebilen çubuk demek ki bunun ve bunun uyguladığı kuvvetlerle dengede. Bunun buna uyguladığı kuvvetin buraya göre torku, eksi Q'nun buna uyguladığı kuvvetin buraya göre torkuna eşit olmalı. Bunun uyguladığı kuvvetin torkunu yazalım. 3Q çarpı Q bölü aradaki uzaklık D kare. Bu kuvvetin buraya göre torkunu bulmak için uzaklıkla çarparım. 3 birim eşit olmalı. Bu kuvvetin buraya göre, bu yükün buraya uyguladığı kuvveti yazalım. K çarpı Q çarpı Qy bölü D kare bölü 4. D kare bölü 4. Kuvvet çarpı buraya göre torkunu alacağım için 2 ile çarpmam gerekir. Buradan arkadaşlar K'lar bir gitsin. Burada da K olmalıydı. K'lar gitti. Q'lar da gitti. Burada ne var? 9 var. Burada ise 8 var. Demek ki Q'ya eşittir 9 bölü 8 Q olmalı. Artı yük eksi yük çekiyordu. Bu da bunu çekmesi için işaretimiz de artı olmalı. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.